Selam arkadaşlar. Bugün limon adam çekiyoruz. Limon. Bu arada her şeyimiz sarı olacak bugün. Maskemiz. Bunu böyle koyacağım. Bu sadece sarı değil. Ayna olarak bunu kullanacağım. Yastığımız. Lütfen. Ayıcığımız bismillah. Bam. Dur ayıcığımı görmedim. Ayıcığımız bismillahirrahmanirrahim. Burada da ne güzel bir tane ayıcığımız var. Böyle dinozorumuz var. Lan yürü git. Limon yiyeceğim. Hazırdı burada şu an. Hmm. Aşırı ekşi. Bunu koyuyorum. Limonumuz. Bu arada şu an bundan bunu koyacağım. Hı. Telefon. Evet arkadaşlar, geldim geri. Bir şeye baktım. Vardı. Turuncu da sayılıyor. Arkadaşlar turuncu da elleyebiliyorum. Görüyorsunuz kitap okuyunca artık kitap okumak isterse canım bunu okuyacağım. Onu da attım. Islak mendilimiz var. Tabii ki o da sarı. Yani ne çekiyoruz? Limon. Limon da sarı olduğu için yani Ne vardı lan? Ha. Tamam. Sarı beş kullanacağım. Bu arada bir şey yap olursa. Bunu da attım. Hölü. Bunu da attım. Hölü. Hmm. Ne yapalım? Ne yapacağız ki arkadaşlar başka? Ben bir duraksatıp geliyorum şimdi. Duraksat. Geri geldim ben. Mısır pişti. Mısır koydum. Canım çektiğinde yiyeceğim artık. Bu arada kitap okuyacağım. Bu kitabı yüz sayfa, o yüzden canım sıkıldığında bu kitabı okuyacağım. Mecbur. Çünkü yine söylüyorum, turuncuya dokunabiliyoruz. Biraz ısırayım. Ne kadar sıcak. Oha, ısıramadım. Allah. Çok sıcak lan. Kesimişim var benim bu arada. Bununla da oynayabilirim çünkü bu burada e, şeyleri var. Sarıları. O yüzden bununla da oynayabilirim. Hölü. Ne bakıyorsunuz la? Şunu yapıyor. Arkadaşlar, bunun kafası koptu. Çok üzüldük. Kalemliyim. Ben böyle kalem şey yapıyorsun. Bu çok güzel. Abur cubur olarak da böyle portakallı bundan yiyeceğim. iki bin tane var orada. Bunu koyalım. Başka sarı bir şey yok mu ya? Limonete, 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 limonete. Daha demin orada bu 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 bu. Elimdeki şeyleri çıkarttım, fark ettiniz mi?
Lan çık. Bir yere sabitlemiştim, çıkmıyor.
Söylemeden önce içimde çok yürütürüm. Ama sonra derim ki Allah'ım senin adaletin derim, bırakırım.
Bir şeye baktım.
Söylememeyi daha mantıklı bulurum ben.
Hmm. Odaya girelim.
Belki ben kardeşim bunu söyleseydim.
Sarı toka. Ben kız değil.
Yanmadık can kalmaz.
Rahatlamak için bunu kullanıyorum. Bu da limon.
Benim ablamın da benim, senin de benim karakterim çok nadir abi.
Barbie. İkinci sade limon. Arkadaşlar bir şeyler bulmaya çalışıyorum ama dua edin. Arkadaşlar buradan bir an önce çıkmalıyım. Çıktık. Evet, başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar bunun yarısını film izleyerek getirebilirim. Ee, ön kamerayı kapatıyorum. Bir yere gideceğim. Tamam mı? O zaman da ne yapacağımızı düşündüm, artık böyle boş boş oturamayız. Bay bay. Bu arada videoyu kapatıyorum. Kesit alıyorum. Geri geldim ulan. Biraz yemek yiyelim. Nam. Nerede döktüm? Hmm. Nam. Çok sıcak. O yüzden bu soğuk bundan içeceğim. Gördüğünüz gibi limon. Limonu bile artık o kadar sıcakmış ki koydum da limonu ısıtmış. Isırma! Gidiyorum şuraya bir ısırıyorum ya. <laughs> Çok ekşi geliyor bana. Abo! Soğuk olan yok mu ya? Ben soğuk diye buzdolabından çıkarttım bunu.
Bunu niye kaybediyorum şu an?
Arkadaşlar bu da limonluymuş.
Ona göre bağırtırma.
Ağzımı sileceğim. Ne bakıyorsun kardeş? Oğlum bu çıktı. Ben bunu nasıl yeri takacağım? Hmm. Benim Max Saray. Arkadaşlar hava soğuk diye bir tane bakım yapacağım kendime. Bir dakika geliyorum.
Ay düştüm be. Vallahi. Bekler. Ben anlayamadım niye denk geldi. Kaç saat oldu acaba? Kaç saat oldu?
Arkadaşlar başıma bunu sarıp geldim. Biraz hava sıcak burada biliyorsunuz. Yani o yüzden buna su koydum. Islak mendile kafama koydum. Biraz soğut, soğuyayım diye. Esmer kumlar sarışın çikolata. Yol büyüktür.
Ben destek olamıyorum. Kızım onlarla konuşuyorum, konuşuyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, cevap veriyor.
Yemek yiyeceğim.
Bu kadar mı benim sesimi duymak zorunda?
Nam nam nam.
Ben ona sinirleniyorum.
Hmm.
Bu kadar mı benden konuşmak zorunda? Ben de konuşacak adam mı buluyorum?
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Eğlendiniz mi? İyi miydi? Arka kişi çakamadım, özür dilerim. O zaman like abone atmayı unutmayın. Limonlar saldırısı.